Filipinleri vuran 7.2 büyüklüğündeki depremde ölü sayısı 161'e yükseldi. Ulusal Afet Risk Yönetim Konseyi'nden yapılan açıklamada Bohol'da 149, Cebu'da 11, Siquijor bölgesinde 1 olmak üzere toplam 161 kişinin depremde hayatını kaybettiğini duyurdu.
Duda na ako na
Paano sila napunta dito?
Açıklamada Bohol'da 21 kişinin kayıp olduğu depremde 375 kişinin de yaralandığı bildirildi. Salı gecesi yaşanan depremde 3,5 milyon kişinin etkilendiğini belirten yetkililer, ortaya çıkan enerji seviyesinin 2. Dünya Savaşı sırasında Hiroşima'ya atılan atom bombasının 32 katına eşit olduğunu söyledi. Depremde 605 ev yıkılmış, 1,461 evde oturulamayacak derecede zarar görmüştü.